Yarım açı formüllerinde soru çözümüne devam ediyoruz. 2 sin kare x eksi 1 bölü kosinüs 2x ifadesinin değeri kaçtır? 2 sin kare x eksi 1 ifadesini kosinüs yarım açı formülüne benzetebilirim. Bundan dolayı kosinüs yarım açı formülünü bir hatırlayalım. Kosinüs 2a eşitti 1 eksi paydaki ifadeyi eksi parantezine alırsam eksi parantezinde 1 eksi 2 sin kare x olacak ve parantez içindeki ifade kosinüs 2x'e eşittir. Parantez dışındaki eksiyi de yazıyorum ve eşittir diyorum. Bu ifadenin pay kısmı eksi kosinüs 2x bölü paydası da kosinüs 2x. Kosinüs 2x'ler sadeleşir. Sonuç eksi 1 olur. Doğru cevap B seçeneğidir. 1 eksi 4 çarpı sinüs x'in 4. kuvveti bölü 1 artı 2 çarpı sin x'in karesi ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? İfadenin pay kısmını incelediğimde buradaki ifadeyi iki kare farkı olarak yazabilirim. A kare eksi B kare ve bunun açılımı da A eksi B çarpı A artı B'dir. 1 eksi 4 çarpı sinüs x'in 4. kuvveti olan ifadeyi 1 eksi 2 çarpı sin kare x çarpı 1 artı 2 çarpı sin kare x şeklinde iki kare fark olarak yazıyorum. Ve paydada da 1 artı 2 çarpı sin kare x var. 1 artı 2 çarpı sin kare x'ler sadeleşir ve bu ifadenin eşiti 1 eksi 2 sin kare x olur. 1 eksi 2 çarpı sin kare x de kosinüs yarım açı formülüdür. Bundan dolayı kosinüs 2x'e eşit olur. İfadenin en sade hali C seçeneği olur. 1 artı kosinüs x bölü 1 eksi kosinüs x ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? Kosinüs x fonksiyonunun yarım açı formülünde eşitini yazarsam kosinüs cinsinden 2 çarpı kos kare x bölü 2 eksi 1 olur. Ve yine kosinüs x fonksiyonunu bu sefer de sinüs fonksiyonu cinsinden yarım açı formülünü uygularsam 1 eksi 2 sin kare x bölü 2 olur. Ve tekrar ifadeye dönüyorum. İfadede 1 artı cos x yerine 2 çarpı cos kare x bölü 2 eksi 1 yazıyorum. Ve paydamızdaki ifadeyi de 1 eksi 1 eksi 2 sin kare x bölü 2 cinsinden yazıyorum. Bu ifadede 1 ile eksi 1 gider. İfadenin pay kısmında 2 çarpı cos kare x bölü 2 kalır. Paydaya baktığımda yine 1, eksiyi dağıttığımda burası eksi 1, burası artı olacak. Birler gitti ve burada kalan ifadenin işareti de artı oldu. 2 çarpı sin kare x bölü 2 yazıyorum. İkiler sadeleşir ve son olarak buradaki ifade kosinüsün sinüse oranı olduğu için kotanjant kare x bölü 2'ye eşit olur. En sade hali C seçeneği olur. Sinüs 4x bölü sinüs 2x bölü Kos kare x eksi sin kare x ifadesinin değeri kaçtır? Burada sinüs 4x'e sinüs yarım açı uyguluyorum. 2 çarpı sinüs 2x çarpı kosinüs 2x olur ve paydasında da sinüs 2x var. Burada sinüs 2x'ler sadeleşir ve eşittir diyorum, 2 çarpı kosinüs 2x kalır. Yeşil kalemle altını çizdiğim ifadeye baktığımda bu ifadede kosinüs 2x'in açılımıdır. Kos kare x eksi sin kare x'tir. Ve aradaki işlem bölme olduğundan bölü kosinüs 2x diyorum. Kosinüs 2x'ler sadeleşir. İşlem sonucu 2'dir. Doğru cevap B seçeneği olur. Kotanjant kare x eksi tanjant kare x bölü kosekant kare x çarpı sekant kare x ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Kotanjant kare x için kosinüs kare x bölü sinüs kare x yazıyorum. Eksi tanjant kare x için de sinüs kare x bölü kosinüs kare x yazıyorum. Ve burada payda eşitlemek için birinci ifademi kos kare x ile ikinci ifademi sin kare x ile çarpıyorum. Buradan kosinüs x'in dördüncü kuvveti eksi sinüs x'in dördüncü kuvveti bölü paydamızda da sin kare x çarpı kos kare x olur. Kosinüs x'in dördüncü kuvveti eksi sinüs x'in dördüncü kuvveti olan ifadeye a kare eksi b kare açılımı uyguluyorum. Bu da a eksi b çarpı a artı b idi. Eşittir diyorum. Kos kare x eksi sin kare x çarpı kos kare x artı sin kare x bölü paydamızda da sin kare x çarpı kos kare x var. Kos kare x artı sin kare x 1'dir. Ve kos kare x eksi sin kare x de kosinüs 2x'tir. Ve ifadeyi toparlayarak yazıyorum. Kosinüs 2x çarpı 1'den ifadenin payı kosinüs 2x olur. Paydada da sin kare x çarpı kos kare x var. Şimdi de paydaya bakıyorum. Paydamdaki ifadede kosekant kare 1 bölü sin kare x'tir çarpı sekant kare x de 1 bölü kos kare x'tir. Bu ifade de eşit olacak 1 bölü sin kare x çarpı kos kare x'e. İfadenin pay kısmındaki işlem sonucu kosinüs 2x bölü sin kare x çarpı kos kare x. Soruda verilen ifadenin paydasındaki işlem sonucu da 1 bölü sin kare x çarpı kos kare x. Paydadaki işlem sonucu yukarı çıkarken takla atar ve çarpılır. Sin kare x çarpı kos kare x bölü 1 olacak. Buradaki işlem sonucumuzda sin kareler ve kos kareler gider. Kosinüs 2x bölü 1'e eşit olur.
Doğru cevap B seçeneği. Sinüs 4x bölü sinüs 2x eksi kosinüs 4x bölü kosinüs 2x ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce sinüs 4x'ten başlıyorum. Sinüs 4x'i yarım açı formülünü kullanarak 2 çarpı sinüs 2x çarpı kosinüs 2x yazdım. Paydasında sinüs 2x var. Eksi devamında da kosinüs 4x bölü kosinüs 2x. Buradan sinüs 2x'ler sadeleşir. 2 çarpı kosinüs 2x eksi 4x bölü kosinüs 2x olur. Buradaki işlemi yapabilmek için payda eşitliyorum. Buradaki ifadenin paydasında 1 var. Kosinüs 2x ile çarpacağım. Burada da kosinüs 4x'i yarım açı formülünden yazıyorum. Bu ifade de eşit olacak. Kosinüs 2x'in karesi eksi sinüs 2x'in karesine. Şimdi payda eşitleyerek işlemi toparlıyorum. 2 çarpı kosinüs 2x'in karesi eksi kosinüs 4x'in açılımını yazıyorum. Kosinüs 2x'in karesi eksi sinüs 2x'in karesi bölü paydamızda da kosinüs 2x var. Burada eksi işaretini içeri dağıttığımda 2 çarpı kosinüs 2x'in karesinden bir tanesini çıkardığımda bir tane kalacak. Kosinüs 2x'in karesi eksi eksiden artı sinüs 2x'in karesi bölü kosinüs 2x. Kos kare 2x artı sin kare 2x'in de 1'e eşit olduğunu biliyoruz. 1 bölü kosinüs 2x olur. Ve şıklarda böyle bir ifade olmadığından 1 bölü kosinüs 2x'in eşiti de sekant 2x'tir. Doğru cevap D seçeneği olur. Sinüs 66 derece bölü sinüs 22 derece eksi kosinüs 66 derece bölü kosinüs 22 derece ifadesinin değeri kaçtır? Soruda verilen açılara baktığımda bunlar birbirinin tümleri midir? Topladığımda 88 yapıyor. Bu açılar birbirinin tümleri değildir. Bundan dolayı sinüsü kosinüs, kosinüsü de sinüs cinsinden yazamam. Açılar 22 derece ve 66 derece. Yani biri diğerinin 3 katı. Ben sinüs 22 dereceyi sinüs x dersem sinüs 66 derece de sinüs 3x olur. Açıları bu şekilde x ve 3x ile değiştirerek yeniden yazıyorum. Sinüs 3x bölü sinüs x eksi kosinüs 3x bölü kosinüs x olur. Buradaki işlemi yapabilmem için payda eşitlemem gerekiyor. Burayı kosinüs x ile, ikinci ifademi de sinüs x ile çarpıyorum ve eşittir diyorum. Sinüs 3x çarpı kosinüs x eksi kosinüs 3x çarpı sinüs x bölü paydamızda da sinüs x çarpı kosinüs x var. Sinüs 3x çarpı kosinüs x eksi kosinüs 3x çarpı sinüs x ifadesi sinüs fark işlemidir. Yani sinüs 3x eksi x demektir. Ve bölü paydamızda da sinüs x çarpı kosinüs x var. İşlemlere devam ediyorum.
Yukarısı sinüs 2x olacak. Paydamızda sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Burada da sinüs 2x'e yarım açı formülü uygularsam 2 çarpı sin x çarpı cos x demek. Paydamızda da sin x çarpı cos x var. Ve burada sin x'ler sadeleşir, cos x'ler sadeleşir. Sonuç 2 olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Sinüs 2x eşittir 4 bölü 5 olduğuna göre tanjant x ifadesinin değeri kaçtır? Bu tür soruları dik üçgenden çözmek çok daha kolaydır. Bunun için bir tane dik üçgen çiziyorum. Bu dik üçgenimde burası 90 derece, buradaki açı 2x. Sinüs 2x'ten üçgenin kenarlarını yazıyorum. Karşı dik kenar 4, hipotenüs 5. Komşu dik kenarı da Pisagor'dan 3 bulurum. Üçgenin köşeleri de burası A köşesi, burası B, burası da C olsun. BC kenarını hipotenüs kadar uzatıyorum. Yani 5 birim, 5 birim uzattım. Daha sonra A noktasından uzattığım parçanın uç kısmına bir doğru çiziyorum. ABC üçgeninin hipotenüsüyle uzattığım parçanın uzunluğu eşit olduğundan buradaki üçgen ikizkenar üçgendir ve bu üçgenin dış açısı 2x olduğuna göre buradaki açılar x'e x olmak zorundadır. Şimdi bizden istenen tanjant x değerini, tanjant x karşı dik kenar, x açısının karşısındaki dik kenar 4, 4 bölü komşu dik kenar, komşu dik kenarımızda 3 artı 5'ten toplam uzunluğumuz 8 birim. Buradan 4 ile 8 sadeleşir ve tanjant x değeri 1 bölü 2 olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu tür sorularda dik üçgen çizimi ve kenarı hipotenüs kadar uzatıp içerideki açıyı yarıya düşürme çözüm yöntemi çok pratiktir. Bundan dolayı bu çözüm yolunu kesinlikle unutmuyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere, başarılar diliyorum.